olmamış olabilir mi? Acaba dinlemek, anlamak, düşünmek, hissetmek, daha çok çalışmak, daha çok hayal kurmak, daha çok enerji sarf etmek yerine artistlik yapmayı, trip atmayı, kapasitem bu kadar, potansiyelim bu kadar, kafam bu kadar basıyor deyip kapıyı vurup çıkmayı tercih etmiş olabilir misin? Ondan olmamış olabilir mi acaba? Olabilir. Olmayınca ne oluyor söyleyeyim size. Olmayınca ne oluyor söyleyeyim size. Reddetmeyin. Çoğumuz huzursuz insanlar olarak yaşıyoruz. Keyfimiz yerinde olsa bile. Huzursuz olursun tabii. Bir ömrün var, bin tane niyet ediyorsun. Aşık olduğunun, senin sevdiğinin, seni, senin onu, onu sevdiğin kadar sevmediğini bir türlü kabullenemiyorsun. Ortaya koyduğun şeyler hemen takdir edilsin, hemen onaylansın, hemen kabul görsün istiyorsun. Ben yaptım ama kimse anlamadı diye bir artistlik var bizim topraklarda. Ben yaptım, bu gerizekalılar anlamadı. İsteklerinden emin değilsin. Korkularınla adam gibi yüzleşip böyle bir ağzını burnunu kırıp bir yere seremiyorsun. Susmayı mutlu yaşamanın en kolay yolu zannediyorsun. Sahiden öyle mi? Bizim topraklarda en çok onu öğretirler insana. Susacaksın abi derler. Susacaksın abi derler. Susmayı öğrenmek mutlu yaşamanın anahtarı değil söyleyeyim. Öncelik sıralaması yok. Önem değerlendirmesi yok. Belki var ama icraat zayıf. Azıcık her şey yolunda gitse hemen gevşiyorsun. E huzursuz olursun tabii, sen huzursuzluğu kapının önüne koymuşsun. Onun işi şu: her fırsatta, her boşluğunda, her gevşediğin an gelip seni böğrüne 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 hançerleyecek. Onun işi yok. Ama bundan kurtulmanın bir yolu var. Döneceksiniz. Geçmiş acılarınızdan döneceksiniz. Acılı aşklarınızdan, karşılıksız sevgilerinizden varsa döneceksiniz. Yaptığım onca şeyden sonra bana bunu nasıl yapar? Hayıflanmandan döneceksin. Yaptığım onca şeyden sonra bana bu reva mı? Hayıflanmandan dönüp geleceksin. Fedakarlıklar, fedakarlıklarını yaptım bitti. Ama hatırlama. Zararı en çok sana. Pişmanlıkların sensin. Neyi reddediyorsun? Sen yaptın. Ama sürekli o pişmanlıklar arasında dolaşıp durma artık. Gel bu tarafa. Bana kimse bunu yapamaz. Artistliğinden dön. Yaptılar, yine yaparlar. Hiçbir şey ispat için kendini paralamana, parçalamana gerek yok. Sen o gücü, sen o enerjiyi donanımını artırmaya, öğrenmelerini, yapıp etmelerini artırmaya harca. Ondan sonra gör bak ne oluyor etrafta. Denemeye devam et, şartlar ne olursa olsun.
Hayal kurmaya devam et. Bir hayaliniz var ki buradasınız. Yaşınız kaç olursa olsun. Ama hiçbir şey yapmadan olmasını beklediğin, senin adına hayal dediğin ne kadar saçmalık varsa oradan dön bu tarafa. Senin sandığın ama olmayan herkesten, her şeyden, her duygudan dönüp geleceksin bu tarafa. Dönüp sahiden hayatının kahramanı olmaya niyet edeceksiniz. Çoğunuz meslek sahibisiniz. Ama hayatının kahramanı olmak başka bir müessesedir. Neden hayatının kahramanı olmaya sahiden niyet etmiyorsun? Başkalarına kahramanım demekten daha zor olacağı kesin. Hayranlıkla izlemek ya da kıskanmak daha kolay. Sözcük üretmek, yeni davranışlar geliştirmek, yeni kazanma biçimleri geliştirmek, mevcutları taklit etmekten, bilinenleri, klasikleri yapmaktan daha zor. İçindekileri söylemek, hisleri paylaşmak böyle uçurumun kenarında dolaşmak gibi bir şeydir, bilirim. Ha yuvarlandın ha yuvarlanacaksın, ha düştün ha düşeceksin. Neden sahiden hayatının kahramanı olmaya niyet etmiyorsun? Sünepe sünepe yaşamanın hiçbir insani tarafı yoktur. Ben yaşadım, bilirim. Arkamdan mı konuşacaklar? Dedikodunu mu yapacaklar? E konuşmuyorlar mı? Yapmıyorlar mı? Ne zaman sahiden hayatının kahramanı olmaya karar vereceksin? Başkaları sana izin verdiği zaman mı? Sözüm onu hep, bak bizim topraklar onunla çok ünlü, bunlar bunlar olsun. Bak ben nasıl hayatımın kahramanı olacağım, onları mı bekleyeceğim? Meydanın boşalmasını mı bekleyeceğim? Sana sadece artıklar kaldığı zaman mı? Evet şimdi sıra bende diyeceğim. Ucuz kiralık kahramanlarının havasının nasıl söndüğünü gördüğünde mi? Evet sıra bende diyeceksin. Çok bekleyebilirsin. Bu çok uzun sürebilir. Yarım yamalak yaşamaktan bıkmadınız mı? Bak, benim ofise geliyorlar. Diyorum ki, aşk işte böyle yarım. İş, valla pek mutlu değilim. Aile, çok iyi iletişim kuramıyoruz, üstüne bir de sürekli baskı yiyorum diyor. Sevgilinle aran nasıl diyorum, vallahi ne sevdiği belli ne sevmediği hiçbir şey anlamadım diyor. Dostlarınla aran nasıl diyorum, hangisinin ne zaman arkamdan hançerleyeceğine dair bir fikrim yok diyor. Hormonlarınla aran nasıl diyorum, vallahi çok çılgınlar ama pek hakkını verdiğim söylenemez diyor. İdeallerin nasıl diyorum, gerçekleşmeyecek gibi diyor. Hayallerin nasıl diyorum, kabusa döndü diyor. Çevrenle aran nasıl diyorum, vallahi diyor öyle bakıyorlar. Öyle konuşuyorlar ki adeta ümüğümü sıkıyorlar benim diyor. Enerjin nasıl diyorum, vallahi diyor sabah başka, akşam başka. E ben de soruyorum. Sen yaşıyor musun?
Sen yaşıyor musun? Yarım yamalak yaşamanın insani hiçbir tarafı yoktur. Yarım yamalak yaşamaktan vazgeçin. Ha. Nasıl? Susmayacaksınız önce. Her zamankinden daha fazla konuşmayı başarmak zorundasınız. Neden susuyorsunuz? Anlaşılmamaktan mı korkuyorsunuz? Sevmeyecekler sizi konuşunca siz. Ondan mı endişe ediyorsunuz? Dalga geçecekler, alay edecekler, şaka konusu, mizah konusu yapacaklar. Ondan mı susuyorsunuz? Yoksa söyleyince o aşkına karşılık bulamama, beklediğin cevabı alamama ihtimali yüzünden mi? Yekten susmayı tercih ediyorsun. Neden susuyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Başınız daha mı az derde girecek susunca? Mutlu olmanın en kolay yolu mu zannediyorsunuz susmak? Kocaman hayatlar yaşadınız da hoca atıp tutuyorsun da. Benimki bilinçli bir tercih. Vallahi ondan su. Hakikaten öyle mi? Büyük efkarlar var hayatınızda da. Vallahi hocam bu dünyaya, bu dünyanın insanlarına ses vermeye değmez, ondan susuyorum. Öyle mi? Neden korkuyorsunuz? Boşuna kürek çektiğiniz hissi yapıyorum yapıyorum istediğim gibi olmuyor. Deniyorum deniyorum istediğim gibi olmuyor hissi yüzünden mi bağladınız elinizi kolunuzu? Kadercilik sahiden en, en güzel yol mu yaşamak için? Aklınıza gönlünüze gitmemecesine yorgunluk mu çöktü? Neden vazgeçiştir bu? Kendinizden mi yoksa kendiniz dışındaki herkesten, her şeyden mi? Yoksa ne zaman susup ne zaman konuşacağınızı, kime susup kime konuşacağınızı, ne kadar susup ne kadar konuşacağınızı bilemediğiniz için yekten susmayı mı tercih ediyorsunuz? Sevgili dostlarım, bu sizi tanımak, sizi dinlemek, sizi anlamak, sizi öğrenmek, sizi sevmek isteyen insanlar için en hafif tabiriyle bencillik olur. Susmayın. Bilakis inatlaşacaksınız. Yenilmeye doymayacaksınız. Gerçekleşmeyen ne kadar hayaliniz varsa inatlaşacaksınız. Hayallerinizi baltalamaya çalışanlar karşısında inadın dibine vuracaksınız. Şahlanacak. Kafanızda sizi her seferinde oturduğunuz koltuğa gömen o olumsuz sesler var ya, o seslerle inatlaşacaksınız. O aşırı mükemmeliyetçiliğinizle, yapabilir miyim, becerebilir miyim hallerinizle inatlaşacaksınız. Bizim topraklarda en çok o var. Ben yaparsam en iyisini yaparım, yoksa yapmam. Seni korkak, seni korkak, seni korkak. Sen yap, altıncıda en mükemmeli olsun.
Lafı ağzınıza tıkayanlarla inatlaşmayı daha çok yapacaksınız. Size sürekli bekle diyenlerle inatlaşacaksınız. Sana gider yapmayı alışkanlık haline getirmişlerle, alış, alışkanlık haline getirmişlerle inatlaşacaksınız. Yeteneklerinizi görmezden gelenlerle inatlaşacaksınız. Sana diyecekler ki gülme. Heybetinden gider diyecekler, gülme, onların inadına güleceksin. Sana diyecekler ki ağlama, zayıflık belirtisidir, onların inadına ağlayacaksın. Sana diyecekler ki bozma kendini, bozma. Herkes bozsa kendini sen bozma diyecekler. Ben de diyorum ki boz, boz. Gördüğün muamele karşısında tavır değiştirmekte bir problem yok. Ama bu insanlara ağzına hiçbir filtre koymadan ağzına geleni ağzına geldiği gibi söyle demek değil. Git onların gırtlağını sık yapış demek değil. Ama gördüğün muamele karşısında tavır değiştirmekte bir problem yok. Boz kendini. Eğer yerinde zamanında kendini bozmazsan bozacaklar bütün sistemini. Nankörlerle, hasetlerle, fesatlarla, verdikçe isteyenlerle adeta senin hayatını mahvetmek için azmetmişlerle inatlaşacaksınız. İstediğiniz, hak ettiğinizi düşündüğünüz hayatı kurmak için inatlaşmak zorundasınız. Kaybediyorsunuz. Her kaybedişinize, her pes edişinize, her vazgeçişinize inatlaşırcasına bir sebep buluyorsunuz da kaybettim ama bundan, pes ettim ama bundan, vazgeçtim ama bundan diyorsun da kazanmak için neden inatlaşmıyorsun? Mutlu olmak için neden inatlaşmıyorsun? O hak ettiğini düşündüğün hayatı daha hızlı elde edebilmek için neden inatlaşmıyorsun? İnatlaşacaksın, savaşmayı öğreneceksin. Kime ne demek istiyorsan de, mutluluğunu, başarını ya da cehaletini, başarısızlığını, mutsuzluğunu kimden kaçırıyorsun? Sınırlı ya da sinirli yaşamak çok sıkıcı bir şey değil mi? Bıkmadınız mı bundan? Savaşacaksınız. Daha çok dinlemek gerekiyorsa daha çok dinle. Daha çok düşünmek, anlamak, hissetmek, hayal kurmak, çalışmak gerekiyorsa daha çok. Dövüşmek gerekiyorsa hayatın için dövüşeceksin. Ertelemeyeceksin savaşlarını. İnsanın iki tür savaşı var hayatta. Biri sana karşı sen, öbürü sana karşı herkes. Eğer sen sana karşı sen savaşını kazanmaya talipsen, sana karşı herkes diye bir savaş kalmayacak ortalarda. Neden savaşmıyorsunuz? Sevgili dostlarım, aklınızda ve gönlünüzde temizleme, temizlik yapmak zorundasınız. Hayatın tadını daha çok alabilmek için. Bunun için savaşmak zorundasınız. Şimdi sırası değil, yaşam felsefesi olamaz. Ne gerek var, yaşam felsefesi olamaz. Neden daha çok savaşmıyorsunuz? Kaybetmekten mi korkuyorsunuz? Yoksa tembel üşengeç misiniz kendinize bile itiraf edemeyecek kadar?
Ertelemeyin savaşlarınızı. Ertelediğiniz o savaşlara günün birinde mutlaka gireceksiniz. En güçlü olduğun anda savaşsana. Birader sana yalan söylüyor, savaşsana. Seni kandırıyor, savaşsana. Sana ihanet ediyor, savaşsana. Aklını, hissini çalıyor, savaşsana. Tipine laf ediyor, savaşsana. Aşkına laf ediyor, savaşsana. Fikrinle, hissinle, düşüncenle dalga geçiyor, savaşsana. Onlara bak bu var ya, bu istediğim zaman burada, istediğim zaman burada. O şekil bir insan olmadığını ispatlasana. Sevgili dostlar, insan iki duygudan birini seçerek yaşıyor hayatta. Biri korku, öbürü cesaret. Ben size cesareti tavsiye ederim. Ben size cesaret duygusunu tavsiye ederim yaşamak için. Sana asla diyecekler. Bu iş için de demişlerdir muhtemelen. Olmaz. Yapamazsın. O kadar akıllı var, o kadar insan var, düşünemedi, sen mi düşündün, sen mi yapacaksın? Sana asla dediklerinde, sana üçü çalabilirsin. Sana asla dediklerinde kamçılayacaksın kendini. Üzerine gideceksin. Şimdi yapamıyor olman yarın da yapamayacak olduğun anlamına gelmez. Şimdi az yapıyor olman yarın büyük yapamayacağın anlamına gelmez. Öyle hayret verici şeyler yapacaksın ki sana olmaz diyen, sana gizli saklı asla diyen herkes adeta kıskançlığından çıldıracak, geberecek. Bu hayata bir şeyler başarmak için geldiğinizi unutmayın. Başardığınız şeyleri asla küçümsemeyin. Kimsenin de küçümsemesine izin vermeyin. Bir gün iki çocuk geldi benim yanıma. Biz öğrencilerden para almıyoruz. Dedi ki hocam, bu çocuk dedi uğruna çok şeyler yaptığı hayalini terk etmek üzere. Dedim ben ne yapayım? Kelin ilacı olsa başına sürer. Dedi hocam geldik. İki çift laf etmeyeceksin mi? Biraz da böyle atarlı bir çocuktu. Dedim ki buyurun çay içelim. Çay bedava. Güzel çaylarımız var bizim. Yolunuz düşerse gelin. Oturdu. Dedim ki duydum ki vazgeçmeye hazırlanıyormuşsun. Başka bir hayal kurar, başka bir yola gider, başka bir dünyaya giderim diyormuşsun. Dedim etme, gitme.
Ne arıyorsun o kokuşmuş ağızlar arasında? Hangi hasta gönüllülere ısrarla kucak açmaya çalışıyorsun ki hala? Hayalini terk edeceğine o kokuşmuşları terk etsene. Gitme. Geçme kendinden. Uyma o haset ağızlara dedim. Ziyan olsun, harap olsun hayatın da sen istemeden, emin olmadan hiç kimse için hayalini, kendini, hayatını terk edip bir yere gitme. Be hey, kendini bilemeyen, gücünü, enerjisini, potansiyelini fark edemeyen sen, seni sevenleri, aileni, dostlarını, bizi terk edip nereye gidiyorsun dedim. Dedim ki, yüz çevirme hayalinden. Başın dönsün dedim, hayalini o kadar tekrar et. Dudakların kurusun dedim, o kadar söyle o hayalini. Cennetini yarat dedim bu dünyada. O kadar içinden söyle o hayali. Ölsün dedim yüreği karalar, yüreği kara ne kadar varsa ölsün. İsyan et, bağır, çağır, yenil, kalk. Hayat böyle bir şey. İsyan edeceğiz, bağıracağız, çağıracağız, yenileceğiz, kalkacağız. Ama hayalimizi, hayatımızı emin olmadan, istemeden hiç kimse için, hiçbir ağız için, hiçbir düşünce his için terk etmeyeceğiz. Onlara dedim, o çocuk şimdi Boğaziçi matematik mezunu. Şimdi size de diyorum, Ziraat Bankası'nda üst düzey bir yönetici oldu. Onlara dedim, şimdi size diyorum. Bir hayaliniz var ki buradasınız. İsyan edin, bağırın, çağırın, yenilin, kalkın ama istemeden, emin olmadan, asla kendi ürettiğiniz olmayan, etraftan gelen hayal ürünü olumsuzluklara teslim olup hayalinizi, hayatınızı, kendinizi terk edip hiçbir yere gitmeyin. Sevgili dostlarım, şimdinin tüm güçlüklerine ve engellemelerine, zorluklarına rağmen bir hayaliniz olmalı. Çünkü gün gelecek, tüm gücünüzle ayağa kalkacak, istediğiniz, o hak ettiğinizi düşündüğünüz hayatı kuracak ve yaşayacaksınız. Gün gelecek, etrafta adeta kaybetmeye mahkum ilan edilmiş sen, sürekli kendilerinin kazanacağını zannedenlerle aynı sofralarda buluşacaksınız. Gün gelecek, sizi yok sayanlar, reddedenler, inkar edenler, kıyıya köşeye atanlarla aynı sofralara oturacaksınız. Gün gelecek, insanlar yediklerine, içtiklerine, giydiklerine, bindiklerine göre değil, Hayata kattıklarına göre anılacaklar. Sen, senden çalanlara, seni yok sayanlara, seni reddedenlere, görmezden gelenlere, böyle elinin tersiyle itenlere kucak açmaya, onların elini sıkmaya, onlara sarılmaya hazır ol. Çünkü gün gelecek, sen de kazanacaksın. O zaman tüm mesafeler kısalacak, tüm uzaklar yakınlaşacak ama evvela oraya gidecek bir hayalin olmalı, arkasında durduğun, çok çalıştığın. Bu adamlar bunun için buradalar. Bu adamların işi bu. Sen bitti deyince bitmiyor öyle her şey. Bazıları geç ama güçlü vurur hayata damgasını, endişelenme. Bazıları önce minik kazanır ama sonra büyük gelir. Bazıları az sever ama o ömürlük aşk bir süre sonra çıkar karşısına. Sesi sonradan açılır kiminin. Bazıları önce minik takılır ama sonra büyük yaşar, büyük ölür, büyük hatırlanır. Sen bitti deyince bitmiyor öyle her şey hemen. Hayatta inatlaşma, silkeler ama kolay vazgeçmez senden. Sana ne oluyor? Bu ne acele? Sevgili dostlar, unutmayın. Hayali büyük olanın imtihanı minik olamaz. Hayaliniz büyükse imtihanınız da büyük olacak. Ben o imtihandan başarıyla çıkacağınıza yürekten inanıyorum. Sevgili dostlar, ama sadece kendinizi düşünmeyin, olur mu? Bu ülkenin yetişmiş, yetişmekte olan insanlarısınız. Aramızda büyüklerimiz de var. Sadece kendinizi düşünerek değil ama. O sokakta yaşayan çocukları da düşün, düşünün arada, olur mu? O kıyıda köşede gördüğünüz ağlayan çocukları da düşünün. O kirasını ödeyemeyen işsizleri de düşünün. Her gün babasını bu toprağa veren o yetim çocukları da düşünün. Tamam. Öyle kıyıda köşede, af buyurun, tanımlamak için söylüyorum. Yoksulluğu ya da para, parasızlığı yüzünden kıyıda köşede gebermeye terk edilmiş insanları da düşünün. Hayatın herkesin terk ettiği garibanları da düşünün. Hunharca her gün katledilen kadınları da düşünün. Kocası olmayan hamile genç kızları da düşünün. İçine edilmiş bir sürü kadın duygusunu da düşünün. Huzur evinde dayak yiyen yaşlıları da düşünün. Çocuk evinde istismara uğrayan çocukları da düşünün. Ekmeği çalınanları da düşünün. Emeği çalınanları da düşünün. Hayalleri mahvedilenleri de düşünün.
Çünkü dünya başka türlü olabilir. Ben buradan yola çıkıp haydi dünyayı değiştirelim falan demiyorum. Ama bak, bir kişi bile çok şey değiştirebilir. Seni var eden kimse değil. Bunu dini bir bilgi olarak algılamayın. Dünyevi konuşuyorum. Seni var eden senin aklın, senin düşüncen, senin hissin, senin çalışma gücün, sabır gücün, mücadele gücün. Seni kimse yenemez. Hiç kimse seni yenemez. Seni sadece senin bu o beyninin negatif tarafı, olumsuz tarafı yenebilir. O da inşallah bu dakikadan sonra ya yok olsun ya minimize olsun. Sevgili dostlarım, benim bu ülkenin evlatlarına inancım tam. Dedim ya, ben yılda yaklaşık altmış bin kişiye konuşuyorum. Ülkede ayak basmadığım çok az yer var. Benim gördüğüm manzaraların yüzde onunu görmek istemezsiniz. Anadolu'nun her yerinden geliyorsunuz işte. Ama sizi temin ederim, benim gördüğüm manzaraların yüzde onunu görmek istemezdiniz. O yüzden sorumluluğunuz var. O ben gördüm, siz belki televizyonda gördünüz. O yirmi üç Nisan gösterisinde pabucunun eskiliği yüzünden, yırtıklığı yüzünden gösteriye alınmayan çocuk gördüm ben. Siz televizyonda gördünüz, ben canlısını gördüm. O yüzden sorumluluğunuz var. Vazgeçemezsiniz. Bu ülkenin yetişmiş insanları olarak vazgeçemezsiniz. Ama kendi hayatınızı kurmadan olmaz. Kendi hayatınızı istediğiniz raya sokmadan olmaz. İşte bu organizasyon onun için sebep. Kendi hayatınızı istediğiniz raya soktuktan sonra o ve onun gibi çocukları da unutmayın. Benim bu ülkenin evlatlarına inancım tam, yoksa yapmazdım bu işi. Paramı kazandım, dert değil. Benim bu ülkenin evlatlarına inancım tam. Sizin o tüm korkularınızdan, endişelerinizden, acaba yapabilir miyim, acaba olur mu, acaba becerebilir miyim endişelerinizden çok daha büyük. Benim bu ülkenin evlatlarına olan inancım, sizin o her yenilginizden, mağlubiyetinizden daha büyük, daha çok. İstediğiniz, hak ettiğiniz hayatı sonra da inşallah o toplumu yaratabileceğinize olan inancım tam. Dayanabileceğinize, son nefese kadar götürebileceğinize inancım tam. Benim minik olduğum tek bir şey var sizden, gözyaşlarınız. Geldiğinde o gözyaşları akıtacaksınız. Kaç yaşında olduğunuzun hiçbir önemi yok. Akıtın gitsin. Olmadı, yine başaramadım, yine beceremedim, yine istediğim gibi olmadıdan akıtın gitsin. Gitsin ki sabah daha büyük bir azim, kararlılık ve cesaretle, mücadele gücüyle kaldığınız yerden hayatınızı hak etmek için çalışmaya devam edin. Etrafınızda sizi seven insanlar var. Onların da size inancı tam. Geriye bir tek şey var, kalıyor.
Sizin kendinize inanmanız. Kendinize çok inanın. Kendinize tam inanın. O zaman çünkü geriye tek bir şey kalacak, sadece çalışmak. Çalışınca kurduğunuz hayata inşallah beraberinde katkıda bulunduğunuz toplumun dönüşümüne siz bile şaşıracaksınız. Çekilir Sevgili dostum Serdar'a, kıymetli başkanlara, Sadık Bey'e, hepinize beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah başka zamanlarda yine karşılaşalım. Unutmayın, demin söyledim ya, hayali büyük olanın imtihanı minik olamaz. Allah yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.